Polimeraz Chain Reaction konusunu sizle beraber öğreneceğiz. Polimeraz Chain Reaction nedir? Bir amplifikasyondur. DNA amplifikasyondur. Öncelikle örneğimizi alırız. Örneğimizden DNA izole ederiz. Target DNA'mız vardır. PCR'ını yaparız ve birçok kopya elde edilmiş olur. Ve sonuçta researcher'lar, yani bilim adamları bunun karakterizasyonu yaparlar. Bu PCR tekniği, PCR makinesi dediğimiz thermal cycler da gerçekleşir ve 0,2 tüpün içine mix hazırlarız. Bu mix doğrultusunda karışımımızı hazırlamış ve makineye koymuş olmaktayız arkadaşlar. Bunu makineye koyduktan sonra ne oluyor? Belirli sıcaklıklarda sıcaklıklar vererek primerin bağlanmasını sağlıyoruz target DNA'ya ve amplifikasyon sağlıyoruz. Bu nedir? Bir cycle, bir döngüde neler gerçekleşiyor? 95'te DNA'yı açıyoruz. 95'i ısıttıktan sonra DNA açılıyor. Denatürasyon oluyor. DNA açıldıktan sonra ne oluyor arkadaşlar? Bizim polimerazımız boş durmuyor. Polimerazımız gidiyor, primere bağlanıyor. Primere bağlandıktan sonra primeri bizim targeted DNA'mıza bağlıyor. Bağladıktan sonra göreceğiniz üzere annealing sıcaklığı 55 ya da 65 derece arası primerlerimiz bağlanıyor. Bağlandıktan sonra gördüğünüz gibi DNTP'ler, yani adenin, guanin, sitozin, timinler, bunlar dışarıdan sitoplazmadan toplanarak zincir tekrar oluşturuluyor. Extension yani 72 uzama, 72'de uzuyor arkadaşlar. Ardından birinci cycle bitti, tekrar 2'ye döndü. Yani 95, 55, 65 ve 72, yani denaturation, annealing, extension. Sonra cycle 3 olacak, denaturation, annealing, extension. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim ana DNA'mız bir süre sonra kaybolmaya başlayacak. Neden kaybolmaya başlayacak? Artık bizim istediğimiz target DNA'mız, yani kaç baz çifti büyüklüğündeyse o kadar DNA'yı elde etmeye başlayacağız. Şimdi fark ettiyseniz küçük DNA ortaya çıktı. Bir süre sonra primerler tekrar bağlanacak ve uzun bizim istemediğimiz bölgeleri içeren DNA'lar ve sadece istediğimiz bölgeyi içeren DNA ortaya çıkmış oluyor ve bu sadece 3. cycle'da meydana çıkıyor arkadaşlar. Biz yaklaşık 30-35 cycle yapacağımız için milyonlarca bizim istediğimiz boyuttaki DNA fragmenti oluşmuş olacak arkadaşlar. Cycle 4'te tam 8 kopya bizim istediğimiz DNA elde ediliyormuş. Ve gittikçe artan cycle'lar sonucunda gördüğünüz gibi arkadaşlar binlerce ve milyonlarca elde ediyoruz. Ve şimdi göreceksiniz 30. cycle'da bir Milyar 73 milyon 741 bin 764 tane DNA fragmenti elde etmiş oluyoruz. Bu bizim istediğimiz DNA arkadaşlar. Ve işlem bittikten sonra tabii ki makine duruyor. Artık biz örneğimizi oradan çıkartıyoruz. Bunun sonucu ne yapıyoruz? Elektroforez denen bir yöntemle görüntülüyoruz DNA'mızı arkadaşlar. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.